Basıyoruz ve Brawl Pass teklifini satın alıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, bu sezon iki sezondur elmaslarımızı topladık.
Evet. Ve
Ee, yeni sezon başladı. Beşinci sezon herhalde, değil mi?
evet, beşinci sezon.
Burada Brawl Pass'i alacağız bu sefer.
Alacağız bugün Brawl Pass.
Bir, e, biriktirdik. Brawl Pass etkinleştir.
Ve
yüz altmış dokuz elmasa Brawl Pass ödüllerini ve ekstra görevlerini açarsın. Basıyoruz ve Brawl Pass teklifini satın alıyoruz.
hadi bakalım. Ve
Açıldı.
bir saniye. Ve Darryl'i geliyor.
Evet, Darryl kostümüyle beraber geldi.
Bu nasıl bir Darryl? D dört R A bir. Şimdi de görev yapalım. İlerlersin.
Görevlere bakalım şimdi.
Brawl Pass özel açık. altı tane var artık.
Evet, altı e, görev var. Şimdi on kez tekrar oyna. Ne yapabiliriz?
Ee,
beş maç çift hesaplaşma ve Colt yapacağım.
e, ha Colt.
Ee, görevler Colt.
Şu Darryl'ı da bir kez oynayak mı ya? Çok merak ettim.
Oyna, oynarız oynarız. Bir şu tekrar oyna tekrar oyna yapalım.
Evet. Evet. Ben çok seviyorum Darryl'ı ya arkadaşlar, efsane ya. Nasıl se o nasıl bir kostüm arkadaşlar? Bu sezon efsane kostümler geldi. Yani ben bile şaşırdım. Yaşasın. Arkadaşlar artık Brawl Pass'i açtık. Yani artık görev yapa yapa üsttekiler de ilerleyecek. Böylelikle artık Kokonel Raf bizimle gelecek. Yeni karakterimiz Kokonel Kokonel. Konolel deme. Kon ya hiç sevmiyorum ben bu isimleri. Kolonel. Kolonel.
Kolonel Raf yani albay.
Albay Ralph.
Biraz enerjim dolsun dostum, niye gittin? Sevgili takım arkadaşım. Ölürsün bak.
Pipe. Piper çok iyi oynuyor ya. Aha sen nasıl iyileştin?
Nasıl iyileştim bilmiyorum ki. İyileştim mi?
bin sekiz yüz iyileşme geldi. Pi
Belki Piper iyileştirmiştir.
Yo, Piper. Arkadaşlar Piper'ın öyle bir yıldız gücü ya da hasarı yok ki.
Oba, güzel vurdum herifi ama.
Ama arkadaşı geldi. Adana'dan.
Aa,
Gun gun gun. Ölüyorsun.
e, gun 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 da Barley o.
Darili darili tıkna.
Darili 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 darili.
Tıknaz Darryl'ı da alıyoruz ve orada kim var? Bibi!
Oo, baby.
Bibi!
Piu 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 piu.
Oh be! Bir ölmedi. Piper'ı hiç vuramadı yalnız ha.
Piper arkada bekledi. Ben saldırdım.
Evet.
Evet.
sekiz seviye Colt.
Görevin biri tamam. Şimdi tekrar oynaya bastık. Ee,
Yaşasın. Artık Brawl Pass satın aldık arkadaşlar. Darryl'ımızı aldık. Ee, ama hepsi açılmadı ama görev yapınca açılacak hepsi.
söyleyelim. Para vererek almadık. Siz de para vermeyin sakın oyunlara. Ee, biriktirdik. İki sezonda yüz seksen elmas biriktirdik ve aldık.
İki sezon biriktirdik.
Siz de biriktirin, siz de alın.
Evet. Yani.
Para vermeyin, tamam mı?
Para vermek olmaz.
Aa, bir bizi
Biz Brawl Pass'i aldık ama Brawl Pass'i tamamlamak için altmış, altmış dokuz günde herhalde yetmişinci kademeye kadar geliriz herhalde. altmış dokuz gün yazıyordu. Ve Rico, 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 Rico.
ooo on on Rico on.
Ve Piper ultisiyle kaçtı ama oraya niye kaçtı? Mortis yedi onu. Fıçık fıçık fıçık. Çok seviyorum Mortis'i ya. Fıçık fıçık fıçık.
Gel bakalım Piper.
O Piper geç, az geçenki oyunki Piper mıydı?
Aynısıydı.
Betül Pro Kolaban.
Betül Pordoğan.
Pordoğan. Bu Piper yemin ediyorum oyunu bilmiyor. Niye kutunun dibinden vuruyorsun? Uzaktan vursan daha fazla vurursun.
Oo.
Bilmiyorum Piper oyunu bence. Yeni öğrenmiş sanırım. Ve Piper öldü. Tam tahmin ettiğim gibi. Ve Brock, Brock, Brock öldü. Bull, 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 Bull da öldü.
Öldü mü o da?
Öldü, öldü.
O zaman toplayayım.
Hiper var. O takım öldü. Frank, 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 Colt, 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 sık, sık, sık.
Güzel sıktım Frank'e ya.
Piper, Piper vur.
Frank'e harika sıktım.
Ama Jin sürekli sana vuruyor.
Ginny'yi vurdu bana.
Jin çünkü çok iyi bir savaşçı ya. Ben Jin'i çok seviyorum, Jin'i. Ben Jin'i çok seviyorum arkadaşlar. Bana hiç Jin çıkmadı.
Biraz şurada dinleneyim.
Bana Mortis çıktı ama Jin'i çıkmadı.
Bay Frank. Dostum.
Crow üstüne atladı. Ve Crow ölmüyor ya bu Crow'da. Crow ve Jin'i en sevdiğim adamlar.
Crow gitti.
Crow gitti. Bu hesabı bence Brawl Pass'ten bence bir tane karakter gelecek Brawl Pass'ten.
Oo.
Öyle düşünüyorum.
Mutlaka gizemli gelecek zaten. Efsane gelme şansı yok. Ya da ya da Colette Lou gelecek.
Cin, cin. Seni dağıtacağım cin.
Cin'in üstüne oynama, aklını alır ha.
Bu ortak nerede ya? Aa, cin orada mıydı?
Cin, cin oradaydı. Cin oradaydı. Ellesini çekti ve öldün.
Aa!
Dedim ben sana cine yaklaşma diye. Evet, Colt'un mücadelesi. Colt'la çift bela haritası. Sen kutuları al. Vurma adamlara. Vur vur vur. Tüm kutuları alabilirsek kazanabiliriz. Ems, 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 ems. Ems, ems, ems. Tik oradan vurdu. Neyse. Pro mu acaba ya arkadaşım? Anlamadım ki. Vartius. Evet, başlamayın. Hadi hadi hadi, ne yaptı ne yaptı ne yaptı? Efsaneydi. O öldü. Öldü mü? Öldü. Öldü. Öldürdüm. Ultinin bir tanesi değdi, öldürdüm. Ve hesaplaşma.
Kim var?
Den, ben.
Oradalar.
Cenecin yoktur inşallah.
Bu ne ya?
Oo, bir tane attı, ikisi öldü. Ten, ten, tren, ten. Tren, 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 tren.
Brawl Pass'i açmıştık. Ee, şimdi on tane kutumuz birikti. Onları açacağız. Bir tane ben açacağım. Bir tane de sen açarsın.
Evet, aç bakalım savaş.
Ben mi açayım?
Evet, savaş kutusunu bir aç bakalım.
Mega kutuyu sen açacaksın o zaman ha?
Evet. Ve bir şey çıkmadı.
Yavaş yavaş bas da izleyelim.
Tamam. Ve altı yazdı.
altı yazdı.
Ama aksesuar bence. Aksesuar. Aksesuar bu yer sarsıcı. Aksesuar geldi. Ee, sen al elması. <laughs> Tamam. E, büyük kutumu açıyorum.
Yavaş yavaş.
Çıkmadı bir şey. Aç bakalım savaş kutusunu.
Yavaş yavaş. Sende sıra.
Evet. Ben açıyorum. Şimdi aksesuar çıkmıyor. Ay, yanlışlıkla aldım. Neyse, sen bir tane aç aç.
Şunu almadım.
Ha tamam, neyse onu da alalım. Aç bakalım büyük kutuyu. Aç. Hadi bakalım. Bak çok kan. Hiçbir şey çıkmadı. Şuradan bir Tara, Cin.
Vallahi bitti mi hepsi, bakıyorum ve bitti.
Bitti. Evet. Görevlerimize bak bakalım. Bugün Penny var, savaş modu var.
Penny var. Evet. Bu yer sarsıcı var.
Ee,
Penny iyi. Burada Penny iyi mi?
İyi değil, harika.
İyi değil, harika mı? O zaman tekli hesaplaşmada deneriz şeyi. Burada düşman yok etmen imkansız bence. Şu Colonel Ruff çıksın da bir bizim hesaba. Ben onu denedim arkadaşlar. Çok güzel bir karaktermiş. Böyle imar kutusu var. Böyle atıyor. Böyle dondurma çıkıyor. İki kez aynı ulti almıyor. Ölmesi lazım. Çok beğendim. Ama şey çok şey e, mermisi çok e, hızlı doluyor söyleyemem. Edgar gibi hızlı dolmuyor. Edgar'ınki hemen doluyordu. Bu arada yakın dövüşçü hiç vermiyorlar artık yani. Tek Edgar'ı verdiler. Gerçekten yakın dövüşçü vermiyorlar. En son yakın dövüşçü olarak Rosa'yı verdiler sanırım. Öyle hatırlıyorum ben ama. Carl'ı vermişlerdi en son.
Yüzde seksen beş, yüzde doksan.
Dört düşman öldürdüm.